Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Aleykümselam. Hop, bir saniye. Heh. Şartlar çekilişe katılmak için Instagram'daki son gönderimizi beğenip 3 arkadaşınızı etiketlemek, Antistik ve Karınca Kolonisi sayfamızı takip etmeniz gerekiyor. Sayfamızın linkini hemen açıklamaya sabitliyorum. Buradan katılım sağlayabilirsiniz dostlar. Bir dakika erken açtım yayını. Nasılsınız bakalım? Sesim geliyor mu? Mikrofonu açtım mı? Açtım. Okey. Bugün çok katılan yok galiba canlı yayına. Soğanlık 9 kişi. Erken mi açtık yoksa? 150 kişilik bir katılım var tekrardan. Cansın abi, teşekkürler Eyüp, nasılsın? Yine geçenki gibi bir 5-10 dakika bekleriz. Öyle çekilişi yaparız. Son saniye katılanlar oluyor çünkü. Hoş geldin Kuno. Teşekkürler. Aleykümselam, hoş geldin Yiğit. Böyle çekiliş bağlantımızı bir kopyalayalım. Ayarlayalım yavaş yavaş çekilişimizi. Kurallarını falan. Bu sefer arkadaşlar tek bir kural var. Siz söyleyin adını. Fake hesapların çekilişini saymayacağız. Çekilişten sonra koloni göstereceğim mi abi? Kolonide de yarın canlı yayın yapacağım. Bakım zamanı geldi çünkü tekrardan. Yarın göstereceğim. Çünkü bu yayını bilgisayardan açıyorum. Kamera bağlı değil. Abi yeni başlamak istiyorum. İnşallah bana çıkar. İnşallah Yiğit. Kim daha çok istiyorsa O da çıkmasını istiyorum. 5 kişilik bir ödül havuzumuz var. Yedeklerden 3 yapacağım. Hadi yedeklerden 3 iyidir. Etiket sayısı 3 olması. Aynı yorumları bir kez değil de aynı yorumları bir kez say yapalım. Gelişmiş kurallardan antistik ve karınca kolonisi. Kurallarımız aynı açıkçası ama aynı kişiye çıkarsa siz söyleyin adını, yedeklere akacak. O yüzden aslında yedekleri bir atlasak mı? Hadi yedekler 5 olsun. 5'e 5'lik bir ayarlama yaptık. Katılım sağlayabilirsiniz. Hala geçerli. Son saniye yenileriz sayfayı. Önceden kazananlardan var mı şu anda yayında? Eyvallah Yiğit, teşekkür ederim. 7'ye 8 geçe çekilişi çekeriz dostlar. Fazla beklemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten katılanlar katıldı. Bu zamanda bu tarzda video çeken çok kanal kalmadı. Seni izlemek hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim Yiğit düşüncen için. Var ya, bu hobiyi yapan, videosunu çeken çok kanal var. Ben kendim takip ettiğim kanallar da var. Güzel içerikler var bu hobi hakkında. Benim de bir katkım olduysa sevinirim yani, mutlu olurum. Son 5 dakika heyecanlı mısınız <laughs> bakalım? Hatta söyle ben de bir katılım sağlayayım. Belki bana da çıkar. <laughs> Bana çıkarsa <laughs> ne olacak bilmiyorum. Tın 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 tın. Ben de katıldım <laughs> sonunda çekilişe. Bir tık yorgunum ya. Sabah Komponotus kraliçem nemden ötürü rahatsızlanmış. Onunla da vakit öldürdüm. Yayından önce iyi oldu. Bu arada size güzel bir haberim var. İki tane Kataptilis kraliçemin siz söyleyin adını, İşçileri çıktı tekrardan. Kurallar tamam. Saniyeyi nereden yapıyorduk biz bu arada? Abi senin en sevdiğin tür ne? Benim en sevdiğim tür arkadaşlar Cataplerotes nudus. Hobiye ilk başladığımda da onu besliyordum 16 yaşında. Hala onu besliyorum. Ana kolonim de Cataplerotes nudus. Onun üstüne karınca tanımıyorum. Aleykümselam Yakup. Hoş geldin. Şimdi ileri desek çekmiyor değil mi hemen? Çekerse şey yaparız. Üstündeki seçeneklerden katılımların çekilmesi bir dakikadan kısa sürecektir. Bir dakika iyi. Son 3 dakika dostlar. Sizin sevdiğiniz tür var mı? Özellikle baktığınız bir koloni, ana koloniniz. Abi ben geçen hafta katılmıştım. Hala geçerli midir? Geçerlidir Eymen ama yorumlarını yenileyebilirsin. Ingrid hoş geldin. Nasılsın? Bir 5 dakika daha mı baktın? Lasius mu? Lasius bence çok küçük ya. Ben nedense küçük türlere çok ısınamıyorum. Daha çok büyük türler tercih ediyorum. İzlemesi daha keyifli geliyor bana. Son saniye yorumlarınızı güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar fazla yorum o kadar iyidir. Bilginiz olsun. Hatta 15 yorum gelmiş bir anda. Güzel. <laughs> 4 dakika içinde bayağı bir yorum atmışsınız. Elinize sağlık. Hatta çekilişe başlamadan size yeni attığım videoyu izleteyim.
Kolonisi kuruyorum.
Biraz sesini <laughs> kısalım.
Gün 157. Akşam saat 7'de canlı yayında vereceğimiz çekiliş ürünlerimiz hazır ve bugün transfer yapacağız. Bunun için hikaye tadında olmayacak. Videonun geri kalanını YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz transferini. Önce kolonimize bakalım. Görüyorsunuz ki çok fazla işçimiz olmuş. Şurada büyük bir larva görebiliyorum. Kraliçemiz iyi durumda ama pamuğumuz biraz küflenmiş. Onun dışında verdiğimiz tohumların birçoğunu yuvaya taşımışlar ve dış dünya pislik içinde dostlar. Hemen transfere geçiyoruz. Yaşam alanını bağladıktan sonra tek girişli olacak. Buradan kontrol edebileceğiz. Suyunu da buradan vereceğiz. Şöyle yavaş bir şekilde çıkartıyorum ve bağlıyorum. Cover'ını da açık bırakacağım çünkü transfer işlemini gerçekleşsinler. Şöyle bir tane şekerli su hazırladım. Hemen bunu koyacağız içeri. Yaşam alanına hemen bir su ekleyelim. Hop. Gördüğünüz gibi kraliçemiz ve işçilerimiz dışarıya çıkıyor. Çıkımlar başlamış. Görüyorsunuz.
Tamam, 2 dakika bekle. Zaten 8'deydi. Bunu 7.10'la yapalım. Yorumlarınızı tazeleyin madem. Bekliyorum. Hatta gelmişken sayfaya bir de bu yeni videomuza, Reels videomuza da yorum atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ne zaman çekiyoruz abi? Bir 5 dakika daha bekleyelim arkadaşlar. Yeni yorumlar atın. Çıkma ihtimali her yorum sayıldığı için artıyor. O yüzden söylüyorum.
Yorumlarınızı tazeleyin isterseniz. Bir 5 dakika daha bekleyelim. Yayında olanlara bir avantaj sağlamış oluruz. Girmişken bir de bu videoya yorum atarsanız mutlu olurum dostlar. Bekliyorum, bekliyorum, sorun yok. Hoş geldin tekrardan. Hop, sayfamızı bir daha yeniledik. 9 yorum daha gelmiş. Daha bir takip gel. 5 takip gelmiş, yayına başladık, başlayalım. Dostlar girmişken şuna da bir yorum atın ya. Yapmayın böyle. Reis motorun güzelmiş bu arada. Siz söyleyin. Çekiliş ekranını da yenileyeceğim. Yeni yorumlarla sayılsın diye. Son bir dakika. Ondan sonra çekilişimizi yapacağız. Beklemeye gerek yok. Eyvallah hocam. Ne demek? Abi bana çıksın, bırak diğer video. <laughs> Fullerim. Hak yemek istemiyorum. O yüzden öyle bir şey yapamam. Bakalım arkadaşımız gruba bir tane kraliçe atmış. Komponotus kraliçesi. Çok güzel bir kraliçe. Bundan ben de bu hafta buldum. Evet. Hemen bu türün Komponotus olduğunu düşünüyorum ama Katalis mi, Sansus mu, farklı tür mü? İkisi de değil. Uçuşları bu hafta başladım. Bu türün Komponotus Bella olduğunu düşünüyorum. Ama detaylı bakmadım. Bakınca özelden yazalım. Dostlar grubumuza katılabilirsiniz. Burada işte ne bileyim tür bulduğunuzda filan böyle yardım ediyoruz. Tabii çok fazla engin bir bilgimiz yok. Ben oldum cevaplıyorum. Başka tecrübeli arkadaşlarımız var grupta. Onlar cevaplıyor. Siz söyleyin adını. Hani katılmak isterseniz yazabilirsiniz. Şimdilik buradan çıkacağım. Hadi o zaman yavaştan çekilişi başlatalım dostlar. Abi yanıma kağıt aldım, yemin ederim <laughs> ondan dua okuyorum. Almışken ezberle. 15 yorum daha gelmiş. Buraya da 2 kişi yorum atmış. Teşekkür ederim yorumumuz için. Hadi o zaman dostlar yavaştan başlayalım. Daha fazla beklemeyelim. Size de haksızlık olmasın. Ne oldu lan? Hani tekrardan çekiliş yapmamız gerekiyormuş. Şöyle linki bir kopyalayalım.
Unutmayın dostlar, yorumunuz dışında hem Antisti hem de bizim sayfamızı takip etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Önümüzdeki haftaya da açıkçası bu çekilişi her hafta devam ettirmek istiyorum ben. Etkileşime göre devam edecek, bilginiz olsun. Kurallar diyelim. Katılım, kazanan sayısı 5, yedek sayısı 5, 3 etiket, her kullanıcıyı bir kere say, gelişmiş kurallar, karınca kolonisi takip et, antistiği takip et. Fake hesapları zaten kendimiz eleriz. Abi sayfayı yenile, kaç kişiye vereceksin abi? 5 kişilik bir çekiliş olacak dostlar. Geçen hafta da 5 kişi olmuştu. Ama önümüzdeki hafta tek kişi olabilir. Hadi o zaman çekilişimizi yapalım. Şöyle şunu da bir küçültelim. Bakalım buradan. 486 yorum var. Selamun aleyküm Ersin abi. Hoş geldin Ersin diyorum. Enes abi. Yavaş yavaş çıkıyoruz dostlar. Bu arada arkadaşlar Antik, yani Enes abi çekilişimizin sponsoru. Bir teşekkür borcunu çok görmeyin. Başlatıyorum. Hazır mısınız? Başlattım. Hadi bakalım. Sağ ol abi. Allah razı olsun cümlemizden. Böyle bir Instagram sayfamızı da yukarıya çekelim bu çekerken. Hala yorumlar gelmeye devam ediyor. Siz yorum attıktan sonra bir bakarsınız haftaya da çekiliş olabilir. Ama 5 kişilik yerine 1 kişilik olur. Grubun mesajlarına bir bakayım girmişken. Tamamdır, teşekkür ederim. Bu aynı mı? Bu işi bunlar kraliçe değil ki. Evet benziyor ama bendeki... Neyse ben bunu özelden bakalım grubumuzun mesajlarına. 5 saniye kalmış. <laughs> Çekilişi göstereceğim. Bekleyin, sabırsızlanmayın. Zaten hızlı çekecek. İhsan San. Fake hesap kuralımız vardı. Ona göre bilginiz olsun. Yok edici varlık. İkinci arkadaşımızı tanıyorum. Hüso. Hüso da çok istiyordu. Bu sefer canlı yayına katılmamış ama kaç gündür bekliyordu. Poyraz Küçük. Çoğu isteyen arkadaşlar Fatih Kult. Fatih Kult'un hesabı fake olduğunu biliyorum. İhsan'ınkine bir bakacağım. Bana Instagram üzerinden bir yazın. İki tane fake hesap olabilir. Onun dışındaki yedeklere bakalım. Sen arkadaşlar var mı? Varsa bir yazsın.
Yedeklerimiz de bu şekilde. Büyük ihtimalle bu ikisi fake olduğu için bu ikisine kayabilir çekiliş dostlar. Abi yemin ederim gideceğim <laughs> atlayacağım. Kingle, şöyle bir şey yapalım. Sen bana özelden yaz. Ben sana bir tane kraliçe hediye edeyim. Hiçbir şey <laughs> çıkmadı. Üzülmeyin dostlar. Bir hafta sonra tekrar yapabilirim. Takipte kalın. Dediğim gibi Instagram üzerinden bana yazın. Hatta ben şöyle bir kontrol sağlayayım. 83 şöyle yapsak fake hesap değilmiş. Çok güzel de vücudu varmış kardeşimizin. Yok edici varlık dediğim gibi tanıdığım bir arkadaşımız. Uzun zamandır sayfamızı takip ediyor. Hüso'yu da biliyorum. Poyraz'ı da biliyorum. Fatih Kurt'a bakalım. Tamamdır. Fatih Kurt geçerli değil dostlar. Çünkü fake 7 takipçi 17 şey. Kime gider? Mehmet'e gider. Mehmet Yılmaz. Bu 5 kişi bana özelden yazabilir. İzleyenler arasında katıldıysanız kazananlar varsa yazabilir. Tebrik ederim kazandığınız için. Dediğim gibi haftaya abi vallahi <laughs> fake değil yazmışsın. Siz şimdi şöyle söyleyeyim. Fake kuralımızı biliyorsunuz. Fake mi değil mi? Buna mı verelim? Hak mı yiyelim? Hakkından vaz mı geçirelim? Siz karar verin. Ona göre bir şey yapalım. Abi ben seni ilk videolarından beri takip ediyorum ama tüm çekilişlere katıldım, çıkmadı. Ha, çekilişlerimiz devam edecek. Bunun için şey yapmayın. Abi ama belki gerçekten olur. Doğru diyorsunuz ya. Adam şimdi bundan alıp da vermek olmaz. Haksızlık olur. Bu seferlik de böyle yapalım madem. Abi <laughs> değil değil değil, yedekte bana gelir. Abi Mehmet şimdi sen ne diyorsun? Şimdi bunun hakkını yemek de olmaz. Belki eşi dostu yoktur. Arkadaşı çok yoktur. Kendi hayatında takılıyordur askısıyla. Bence hak yemeyelim ya. Bir sonraki çekilişi beklersin Mehmet. Abi ben de uzun zamanlar takipçi biliyorum biliyorum, tamamdır. Kazananlar bana Instagram'dan yazsın dostlar. Siz söyleyin. Adres bilgilerinizi filan atın. Telefon numaranızı filan atın. Böyle bu hafta Cuma günü veya Perşembe günü kargoyu veririm büyük ihtimalle. Geçen hafta çekilişimizin kazananlarına ürünler teslim edildi. Haftaya tekrardan olur umarım çekiliş. Takipte kalın. Seviliyorsunuz. Var mı son demek istedikleriniz? Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Çekinmenize gerek yok. Allah'ım duam kabul, dua kalmadı ya. Haftaya ne yapacağım? Vallahi bilmiyorum Kingle.
Tamamdır, sana vereceğim insan. Diğerleri de yazsın. Şöyle bir şey var bu arada. Yarın saat 7'ye kadar kazananlar yazmazsa otomatik olarak yedeklere düşecek. Bunu buradan da bildireyim. Kazananlar yazsın bana. Kazandım abi diye işte kardeşim filan. Adresini atsın. Yazmayanlar olursa yedeklerdekine kayacak çekiliş ödülü. Bilginiz olsun. Hafiften yayını sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.